Merhaba arkadaşlar, dokuzuncu sınıf orijinal ders föylerinin ikincisinde neredeyiz? Sayfa yetmiş dört ve yetmiş beşinci sayfaları işleyeceğiz arkadaşlar. Konumuz ne? Periyodik olarak tekrar eden olay uygulamaları arkadaşlar. Bunlara kısaca örnek verecek olursak mesela haftanın günleri hep, e, belli periyotlarla hep kendini tekrar eder değil mi? Haftada yedi gün olduğundan dolayı her yedişer günde arkadaşlar ne olacak? Mesela işte pazartesiyle başlıyorsam yedi gün sonra yine pazartesi olacak. Bugün çarşamba ise işte yedi gün sonra bir daha çarşamba olacak. Niye? Çünkü bir haftada yedi gün var. Veya işte arkadaşlar saatler. Kaçta bir kendini tekrar eder? yirmi dört saatte. Niye? E bir günde yirmi dört saat var. O yüzden yine benzer uygulamalarla arkadaşlar bizim burada dikkat etmemiz gereken nokta ne olacak arkadaşlar? Periyot olacak. Yani ne zamanda bir kendini tekrar ediyor? Bunu yakalamaya odaklanacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Günlük hayatta bazı olaylar, bazı olaylar belli zaman aralıklarında, e, tekrar eder. Bu duruma periyodik olaylar denir. Tamam. Günlerin yedi günde bir tekrar etmesi, nöbet tutan askerlerin, hemşirelerin ve doktorun belirli zaman dilimi sonunda tekrar nöbet tutması bu tür olaylara örnek olarak verilebilir. Ee, örneklerimizle arkadaşlar çok daha net bir şekilde anlayacağız. Bakalım. Bugün günlerden salı olduğuna göre diyor yüz elli dokuz gün sonra hangi gün olacağını bulunuz. Şimdi arkadaşlar biz günlerden bahsetmiyor muyuz? Evet. E, günler birbirini yedi günde bir tekrar etmiyor mu? Evet. Dolayısıyla arkadaşlar periyodumuz bizim ne? yedi olacak. Dolayısıyla biz yüz elli dokuzu böyle teker teker saymaktansa periyot sayısına bölüyoruz. Periyot yedi olduğu için kaç defa? iki kere yedi on dört, on dokuz, iki defa, iki defa var. on dört ve kalan da ne oldu arkadaşlar? beş. Bak sonrasını soruyor ya, yüz elli dokuz gün, gün sonrasını soruyor ya. Tamam. Bugün günlerden salı değil miydi? Evet. O zaman ne yapacağım? beş ekleyeceğim. Salı bir gün eklesem çarşamba, bir gün eklesem perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. beş gün ekledim ya arkadaşlar. Demek ki ne olacakmış? Pazar olacakmış. Tamam. Bu A şıkkıydı. B şıkkına bakalım şimdi. yetmiş üç gün önce. Bak bu defa öncesini soruyor. İkiden mantık aynı arkadaşlar. Periyodumuz yedi olduğundan dolayı yediye böldüm. on defa yetmiş. Kalan da ne olacak? üç. Öncesini sorduğu için ne yapacağım? Salıdan önceye gideceğim arkadaşlar. Salıdan bir gün öncesi ne olacak? Pazartesi. Bir gün daha öncesi pazar. Bir gün daha öncesi cumartesi olmuş olacak. Anlaştık mı? Örnek ikiyi inceleyelim. Pazartesi günü saat on beşte Mersin limanından hareket eden bir yük gemisi doksan saat sonra Trieste, e, limanına varmaktadır diyor. Buna göre geminin Trieste limanına vardığında günlerden hangi gün ve saat kaç olacağını bulunuz diyor. Şimdi biz saatten bahsediyoruz değil mi arkadaşlar? Bak doksan saat sonrasında. E, saatlerdeki periyot ne? yirmi dört. Niye? Bir günde yirmi dört saat var arkadaşlar. Her yirmi dört saatte bir tekrar aynı saate gelmiş oluyoruz. Tamam. E, dolayısıyla o zaman benim ne yapmam lazım? doksanı yirmi dörde bölmem lazım. Kaç defa var? üç defa var.
yetmiş iki çıkardığım zaman arkadaşlar ne olacak? on sekiz saat olmuş olacak. Peki buradaki üç ne olacak arkadaşlar? üç gün olacak. Niye? Çünkü yetmiş iki saat kaç gün arkadaşlar? üç gün yapıyor ya. Dolayısıyla üç gün ileri gideceğiz. Sonra artan on sekiz saate de üstüne ekleyeceğiz. Şimdi ben üç gün ileri gitsem. Bak pazartesi günü değil miydi arkadaşlar? Evet. üç gün ileri gidecek olursam salı, çarşamba ve perşembe. Tamam, şu anda biz neredeyiz? Perşembedeyiz. Ama on sekiz saat daha ileri gitmem lazım. Peki perşembedeyiz de saat kaç? Saat kaç? Bak on sekiz saate eklemeden önce şu anda üç gün gittim. Yani yetmiş iki saat gittim. Yine arkadaşlar dolayısıyla, e, günümüz ne olacak? Perşembe olacak. E şimdi bak ben bunun üzerine on beşin üzerine ne yapacağım? on sekiz saat daha ekleyeceğim. E on sekiz saat daha ekle, ya dokuz saate eklesem arkadaşlar on beş dokuz daha yirmi dört yapıyor ya. Gece yarısı on iki yapıyor. E dolayısıyla arkadaşlar saat tam on iki sıfır sıfır olduktan sonra, yani yirmi dört olduktan sonra ne olacak? Bir sonraki güne geçecek. Perşembeydi. Ne olacak arkadaşlar? Artık Cuma'ya geçecek. Cuma'ya geçecek. Peki saat kaç olacak? Saat kaç olacak? Şimdi dokuzunu buna verdik, yirmi dörde. yirmi dört oldu gece. Sonra geri arkadaşlar bir dokuz saat daha kalıyor. Değil mi? Dolayısıyla sabah saat artık dokuz olmuş oluyor. Cuma günü sabah dokuz olmuş oluyor. Oldu mu? Demek ki cevabımız bakın arkadaşlar Cuma ve dokuz oldu. Tamam. Örnek üçe bakalım. dört günde bir nöbet tutan bir polis memuru beşinci nöbetini çarşamba günü tuttuğuna göre, bak beşinci nöbetini tutmuş artık. on altıncı nöbetini hangi gün tutacağını bulunuz. Ya şimdi on altıncı nöbetini diyor ya arkadaşlar. Tamam. beşinci nöbetini tutmuş. O zaman tutması gereken kaç nöbet var? on bir nöbet var. E bu dört günde bir nöbet tutacak arkadaşlar. Dolayısıyla on bir çarpı dörtten kırk dört gün, kırk dört günümüz var. Değil mi? E dolayısıyla e her günde arkadaşlar gündeki periyot yedi değil mi? kırk dördü ne yapacağım? Periyot sayısına böleceğim. Böldüm. altı kere var. kırk iki. Kalan da iki oldu arkadaşlar. Tamam. Şimdi hangi gün tutuyordu? beşinci nöbetini çarşamba günü tutuyordu. Bu kalanı ne yapacağım? Ee, ileri, ileri gideceğim. Değil mi? Niye ileri gideceğim arkadaşlar? Bak burada beşinci nöbette on altıncı nöbete ilerleyen bir zaman dilimi var ya. Dolayısıyla bu ikiyi ne yapacağım? Ekleyeceğim. Bir tane eklesem perşembe, ikincisini eklesem cuma olmuş olacak arkadaşlar. Demek ki cuma günü tutacakmış. Geldik dörde. Doktor Halil ile hemşire Zeliha aynı hastanede çalışmaktadır diyor. Tamam. Halil beş günde bir, Zeliha ise üç günde bir nöbet tutmaktadır diyor. E o zaman arkadaşlar birlikteki nöbetleri ne zaman tutarlar? İlk defa on beşte tutarlar. Değil mi? Aslında en küçük ortak katını alıyoruz.
Tamam. Bak biraz daha açıklayalım. Şimdi Halil beş günde bir değil mi? Tamam. Bir e, sonraki nöbetini bir beş daha eklersem on olacak. Bir sonrakini bir beş daha eklersem on beş. Hep beş beş ekleye ekleye gideceğim ya arkadaşlar. yirmi yirmi beş şeklinde. Tamam. Zeliha'da üç günde bir. üç. Bir üç daha eklersem altı, dokuz, on iki, on beş bu şekilde gidecek. Bak ilk nöbetlerini birlikte arkadaşlar on beşte tutmuyorlar mı? E bak biz bu kadar uzun uzadıya yazmak yerine pratikte ne yapıyoruz artık? üç ile beşin en küçük ortak katlarını alıyoruz. E üç ile beşi sen payda eşitlesen kaçta eşitlersin? on beşte. Bak işte direkt buluyoruz. Yani EKOK ve EBOB bunları bulmaya yarıyor arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi e, Halil ile Zeliha birlikte ilk nöbetlerini pazar günü tuttuklarına göre. Bak ilk nöbetlerini, birinci nöbetini yani tutmuşlar. on ikinci nöbetini hangi gün tutacağını bulunuz diyor. Şimdi ilk nöbetini tuttular ya, on ikinci nöbet gelene kadar kaç nöbet daha tutmaları gerekir? on bir nöbet. E bunlar on beş günde bir tutacaklar arkadaşlar. Dolayısıyla on beş çarpı on beşten ne olacak? on bir ile bölünebilme kuralı neydi? bir ile beşi şöyle yazıyordum. Biraz ortasını boş bırakıyordum. Ortalarına ne yazıyordum? E, altıyı yazıyordum. Toplamlarını yazıyordum. bir ile beş. E biz şimdi günden bahsettiğimizden dolayı e, günün periyodu yedi. yediye böldüm. iki kere yedi on dört. Ne oldu? yirmi beş. üç kere yedi yirmi bir. Kalan da dört oldu arkadaşlar. Tamam. Ben yine bak ilk nöbetten on ikinci nöbete ilerleyen bir zaman dilimi söz konusu değil mi? Dolayısıyla bu dördü eklerken ne yapacağım? İleri gideceğim arkadaşlar. İlk nöbetlerinde ne zaman tutuyorlardı? Pazar günü tutuyorlardı. O zaman pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe. Bak dördüncü bu olduğundan dolayı arkadaşlar ne olacakmış cevabımız? Perşembe olacakmış. Oluyor mu? Hadi bakalım. Evet. Hadi bunu sen yapsana. Yapmaya çalış bakalım. Yapmaya çalış. Okuyalım. Bekçi Serkan altı gün çalışıp sekiz gün izinli olmaktadır. Demek ki bu toplam altı artı ikiden sekiz gün çalışıyor. sekiz gün çalışıp iki gün ne yapıyor? İzin. Yani bu sekiz günün içerisinde çalıştığı altı gün var. Ee, izinli olduğu da iki gün var yani. Tamam mı? İkisinin toplamına sekiz dedik. Anlaştık. Serkan'ın on dördüncü izinli geçirdiği gün pazar olduğuna göre diyor. yirmi yedinci izinli geçirdiği günün hangi gün olduğunu bulunuz diyor. Bulalım. Bak kafana yatması açısından şöyle yapacağım. Şimdi altı gün çalışmıyor mu? Şöyle altı gün çalışıyor. iki gün izinli. altı gün çalışıyor. iki gün izinli. altı gün çalışıyor. iki gün izinli. Bu şekilde devam ediyor. Bak bizim periyodumuz ne? Periyodumuz. Bak arkadaşlar dikkat ederseniz periyodumuz hep altı iki altı iki. Demek ki bizim periyodumuz arkadaşlar buradan itibaren hep bak bu şekilde altı iki altı şekilde iki şekilde devam ediyor. Değil mi? Periyodumuz demek ki altı iki. Şimdi toplamda altı iki kaç gün oluyor? sekiz gün olmuş oluyor ya arkadaşlar. E şimdi o zaman bak şurada sekiz günde kaç gün izin oluyor? iki. Bak şuradaki sekiz günde kaç? iki. Bak hep böyle iki arkadaşlar, değil mi? Bak şimdi toplam burada sekiz gün geçti, iki gün izinli. sekiz gün geçti, iki gün izinli. sekiz gün geçti, iki gün izinli. Şu anda toplamda yirmi dört günde kaç gün izin yaptı? iki, dört, altı tane. Değil mi? Bak o zaman şöyle bir orantı kursak. Orantı kursak. sekiz günde sekiz günde iki gün izin. Şimdi bak bu on dördüncü izin ya. Tamam, on dördüncü e, izinli geçirdiği güne bakalım şimdi. Hatta öyle de demeyelim. Şöyle bakalım. Bak şurası e, çift ya. İzinli geçirdiği çift gün. Değil mi? Evet. Bak şimdi şuradaki iki. iki dediğim arkadaşlar şöyle bir bir paylaştıracak olursam şu birinci günü iznin, şu da ikinci günü. Öyle değil mi? Bak şimdi on dördüncü dediğim çift, çift değil mi arkadaşlar? Yani şurada oluyor. Şimdi yirmi yedi dediğim bak burada tek sayı ya. yirmi yedi bundan bir öncekine denk gelmiş oluyor. Tamam. Dolayısıyla biz burada ne yapalım? Bir benzerlik olması açısından şunu yirmi yedi değil de bir öncesine arkadaşlar yirmi altı olsaydı. yirmi altı olsaydı bak yirmi dörtte on dörtte çift sayı, yirmi altıda çift sayı. O zaman her ikisi de nereye gelecek arkadaşlar? Şu ta, e, ikinci gün gününe gelmiş olacak. Anlaştık mı? Tamam. E, dolayısıyla on dörtten yirmi altıya kaç gün var? on iki gün var. on iki gün izin olması için bak izinleri sağa yap-, şey yapıyorum. Kaç gün geçmesi lazım? Şimdi arkadaşlar bak dikkat ederseniz e, ikiden on iki kaç katı var? altı katı. O yüzden sekizin de altı katı ne olacak? kırk sekiz yapar. kırk sekiz gün geçmesi gerekiyor arkadaşlar. kırk sekiz gün geçmesi gerekiyor. Şimdi tamam, kırk sekiz gün geçti. Bizim periyodumuz tam şu izinin ikinci gününde bitmiyor mu? Tam şurada bitmiyor mu? İkinci günün sonunda bitmiyor mu arkadaşlar? Tamam. Dolayısıyla e, biz ne yaptık? yirmi altıncı izni şuraya geldik. Hatta şuradan göstereyim. Şurada bitti. Ondan sonra bak ikinci e, izin günü bittikten sonra tekrar nereye dönüyorum? altıya dönmüyor muyum? altı gün daha çalışacak arkadaşlar. yirmi altıncı iznin sonunda altı gün çalışacak. Tabi yirmi altıncı izne kadar önce bir kırk sekiz gün şurada bir çalıştı. Sonra bir altı gün daha çalışması gerekiyor. altı günden sonra arkadaşlar ne yapacak? E, altı günün sonundaki hemen bir ilk günü izin yapacak. İki tane izin günü var ya, o izin gününün ilk günü yirmi yedincisi. Dolayısıyla kaç gün olmuş oluyor? kırk sekiz altı daha elli dört, bir daha elli beş. E ben şimdi günlerden bahsettiğim için arkadaşlar periyodumuz yedi olduğuna göre yediye böleceğim. yedi kere yedi kırk dokuz. Kalan da ne olacak? altı olmuş olacak. Şimdi pazar günü değil miydi arkadaşlar izinli geçirdiği gün? kırk dokuza ne yapacağım? altıyı ekleyeceğim. Niye? on dörtten yirmi yediye giderken arkadaşlar çünkü ileri bir zaman dilimine gitmiş oluyorum. Dolayısıyla bak pazardan pazara kaç gün var? yedi gün var değil mi? Ben altı gün gideceğim. O yüzden ne olacak? yediden bir öncesi altı gün, altıncı gün ne olacak? Cumartesi olmuş olacak. Tamam. Bence fena değil değil mi?
Geldik altıya. Orijinal, orijinal, orijinal bu şekilde gidiyor. Şeklinde devam eden harflerden oluşan yetmiş sekizinci harfin hangisi olduğunu bulunuz. Bak önce ne yapacağız? Periyodu bulacağız. Orijinal. Bak. Orijinal. Periyodumuz orijinal değil mi? Tamam. Kaçta bir tekrar etmiş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Demek ki devrimiz bizim ne arkadaşlar? sekiz. Bak periyot sekiz diyelim. Yani bölme işlemimizi yaparken sekize göre yapacağız. Şeklinde devam eden harflerden baştan yetmiş sekizinci harfin hangisi olduğunu bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar bak yetmiş sekizi ne yapacağım? Periyoda böleceğim. sekiz olduğu için. Kaç kere var? dokuz kere var. yetmiş iki. Kalan altı. Bak şimdi hep e, arkadaşlar burası L harfi periyodun sonu değil mi? sekiz. Bak buradaki L harfi periyodun sonu değil mi? sekiz. Yani aslında her sekizde bir L'ye denk geliyor. Öyle değil mi? Her sekizde bir L'ye denk geliyor. sekizin katlarında daha doğrusu arkadaşlar L'ye denk geliyor. Ben ne yapacağım? altıya bakacağım arkadaşlar. altıya bakacağım. Çünkü kalanımız altı ya. E sekiz buysa yedi A'dır. E, altı da N'dir arkadaşlar. Değil mi? Anlaştık mı? Dolayısıyla cevabımız ne olacak? N olmuş olacak. Şimdi örnek yediyi inceleyelim. Aşağıda beş lambadan oluşan bir panoda yanıp sönen lambaların görseli verilmiştir. Tamam. Panodaki lambalar A lambasından başlayarak soldan sağa doğru şöyle, E lambasından sonra ise buraya geldikten sonra ise sağdan sola doğru devamlı olarak yanıp sönmektedir diyor. Örneğin bakın bu şekilde vermiş. Ee, buna göre iki bin yirmi birinci yanan lambanın hangi lamba olduğunu bulunuz. Ya şimdi iki bin yirmi bire kadar bunu böyle sayamayız değil mi? O yüzden ne yapacağız arkadaşlar? Periyodunu bulacağım. Bak önce A'dan başladım. Sonra B'ye gittik. Sonra C'ye gittik. Sonra D'ye gittik. Bu döngü ne zaman tekrar başladığı yere dönüyor onu bulmaya çalışıyorum. O yüzden ne yapacaksın? Yazacaksın arkadaşlar. D'den sonra tekrar E'ye geliyor. Bak e, evet E'ye geldi. E'den sonra D'ye geldi. D'den sonra C'ye geldi. Sonra B'ye geldi. Sonra A'ya geldi. Sonra tekrar B'ye, C'ye bu şekilde gidiyor. Bak döngünün nerede olduğunu fark ettin mi? Bak A şurada da A B C, A B C diye gidiyor ya. Demek ki arkadaşlar döngümüz bizim burada. Periyodumuz burada. Kaç var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Her yedide bir tekrar ediyor arkadaşlar. E dolayısıyla ben iki bin yirmi biri ne yapacağım? Periyot sayıma böleceğim. Yani yediye böleceğim. iki kere yedi on dört, altmış iki, sekiz kere var elli altı, kalan altı değil mi? bir, e, yine sekiz kere var elli altı, kalan da beş. Ne yapacağız arkadaşlar? beş taneyi sayacağız. Şimdi her yedide bir, bak her yedinci sıradaki arkadaşlar bu değil mi? B periyodun sonu bu ya arkadaşlar. Her yedide bir tekrar ediyor. E şimdi ben beşinciyi arıyorum. yedi buysa altıncı bu. beşinci de ne olacak arkadaşlar? E olmuş olacak. Demek ki iki bin yirmi birinci sırada yanacak lamba E'ymiş arkadaşlar.
Zor değil değil mi? Evet. Devam edelim. Okuyalım. Hazal aşağıda verilen parkurdaki her birinin yüksekliği yirmi beş santimetre olan merdiven basamaklarını bir saniyede inmekte veya çıkmaktadır. Bir saniyede iniyor, bir saniyede çıkıyor. Bunu demek istiyor. Her birinin yüksekliği de neymiş arkadaşlar? yirmi beş santimmiş. Buna göre Hazal'ın bu parkurun yüz on üçüncü saniye ile yüz yetmiş altıncı saniyede bulunduğu basamakların yerden yükseklikleri toplamını bulunuz. Bak şimdi önce bir periyoda bakalım. Ya periyot şimdi şurada değil mi arkadaşlar? Şuradan şuraya kadar olan kısım değil mi? Buradan sonra hep aynı şekilde de bak devam ediyor. O zaman ben bir tane periyodu bulacağım ve inceleyeceğim. Şimdi bir periyodu acaba, e, kaç saniyede tamamlıyor? Bakalım. Şimdi önce ne yapacak? Burada buraya çıkacak. bir, iki, üç bir saniyede çıkıyor ya. İnerken de dört, beş, sonra buraya geldi altı. Buradan çıkacak yedi, sekiz, dokuz, buraya geldi on, buraya geldi on bir. Demek ki arkadaşlar bu periyodu ne yaptı? on bir saniyede on bir saniyede bitirdi. Periyot ne olacak o zaman? Periyot on bir olacak. E o zaman, o zaman arkadaşlar benim saniyeyi ne yapmam lazım? on bir saniyede indi ya. E burada da saniye arkadaşlar birim. E, saniyelerin periyodu burada, e, ne olacak? on bir olacak. yüz on üçü on bire bölecek olursam kalan kaç olacak arkadaşlar? on defa var. yüz on, kalan da üç olacak. Biz aslında bölünebilme kuralını da biliyoruz değil mi? Oradan yapsak daha güzel. Artı, eksi, artı değil mi? Artıları bak kendi arasında, eksileri de kendi arasında topluyordum. Artılar üç ile bir dört. Ee, eksiler de bir, dört eksi birden üç geldi. Bak aynı kalanı bulmuş olduk. Tamam. üç. Şimdi diğerini bulalım. yüz yetmiş altıncı saniye. O zaman ne yapacağım? yüz yetmiş altıyı da on bire böleceğim. Hadi bölünebilme kuralını uygulayalım. Sağdan itibaren artı, eksi, artı diyeceğim. Artıları kendi arasında, eksileri de kendi arasında. Arada çıkarma işlemi olacak. altı ile biri toplarsam yedi. Şimdi fark da yedi. yedi eksi yediden sıfır. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Bu tam bölünüyor demek. yüz yetmiş altı ne oluyor? Tam bölünüyor demek. Tam o, arkadaşlar on birinci saniyede de zaten tam şurada değil mi? Evet. Tam o zaman burada olmuş olacak yani şu yüz yetmiş altı dediğimiz periyodun sonu yani. Tamam mı? Evet. Şimdi dolayısıyla arkadaşlar şimdi yüz yetmiş altıncı saniyede zaten bir tane kutu olduğundan dolayı bunun yüksekliği de zaten yirmi beşti. O yüzden burada ne olacak? yirmi beş olacak. Şuradaki yükseklik yirmi beş olacak yani. yüz on üçüncüyü bulalım. E, yüz on üçüncüde de arkadaşlar, e, üç olmayacak mı? üçü ekleyeceğim. Bak birinci de burada, ikinci de burada, üçüncü saniyede burada. E, o zaman arkadaşlar bunların her biri bak şurada üçüncüde. Şöyle yapalım. Şurada. E bunların her biri zaten yirmi beş değil mi? Bak şurası yirmi beş, şurası yirmi beş, burası da ne olacak? yirmi beş. E üç tane yirmi beşten arkadaşlar şu da ne olacak? yetmiş beş olacak. E bunların toplamını soruyor. yetmiş beş ile yirmi beş topladığım takdirde ne gelecek? yüz gelmiş olacak arkadaşlar. Tamam.
Şimdi bir tane çıkmış sorumuz var. Bu da son sorumuz arkadaşlar. Ö S Y M bunları yokluyor bak. Kendi e, hocanız da sorabilir. O yüzden dikkatli olmak lazım. Tamam. Önemli bir konu yani. Okuyalım hemen. Dairesel bir oyun alanında konumları şekilde verilen Ali, Büşra, Cem, Deniz ve Ekin isimli beş oyuncu bir topla oyun oynamaktadır. Bu oyunun her seferinde elinde top bulunan oyuncu ok yönünde kendinden sonraki üçüncü oyuncuya topu vermektedir. Üçüncü oyuncuya. Yani Ali ile başlıyorsa Büşra, Cem, Deniz. Üçüncü oyuncu bu çünkü. Sonra Ekin, Ali, Büşra. Üçüncü oyuncu bu. Bu şekilde devam ediyor. Başlangıçta top Ali'nin elinde bulunmaktadır ve Ali'nin topu Deniz'e vermesiyle oyun başlamıştır. Niye? Üçüncü kişi Deniz olduğu için bu şekilde. Sonra ikinci seferde Büşra almış ve oyun bu şekilde devam etmiştir. Bak gerçekten de ikinci defasında iki, üçüncü de bu. Şimdi döngüye bakalım. Top ilk başta e, arkadaşlar kimde? Bak şurada da söylemiş zaten. Birinci seferde, birinci seferde Deniz'de. Bak o zaman Deniz'le başladım. Tamam. Birinci seferde. Burada bize seferi soruyor ya. O yüzden birinci seferde Deniz'le başladım. İkinci seferde Büşra. Sonra Deniz'den sonra Büşra. Büşra'dan sonra bak bir, iki, üç. Ekin. Burada periyodu bulacağım. Ekin'den sonra bir, iki, üçüncü Cem. Cem'den sonra bir, iki, üç Ali. Sonra Ali'den sonra bir, iki, üç Deniz. Bak periyot belli oldu. Gördük mü? Tekrar D'ye döndü burada. Periyodumuz kaçmış? bir, iki, üç, dört, beşmiş demek ki. Dolayısıyla bak her beşin katlarında da A'da olduğunu unutmayın. Tamam mı? Dolayısıyla doksan dokuzu periyodumuza bölüyoruz. Kaç defa var? beş ile bölünebilme kuralını arkadaşlar zaten biliyorsundur. Birler basamağına bakacağız. Birler basamağında dokuz var. dokuzun beş ile bölümünden kalan da dört olacak. Uzun uzadıya bölme yok. Değil mi? Bölünebilme kurallarını biliyoruz nasıl olsa. E, dördüncü neresi olacak? E şimdi arkadaşlar beşinci beşin katlarında burada değil mi? E, dördüncü de ne olacak? Bir önceki olacak. Yani e, kim olacakmış? Cem olacakmış arkadaşlar. Tamam. Bak çok zor değil. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol bol ders çalışmayı unutmayın.